Uzaktan mendil sallama el et, el et, el et. Yanan gelen bir selam bir söz et. Uzaktan mendil sallama el et, el et, el et. Yanan gelen bir selam bir söz et. Nereye gitsen ben gelirim, uğruna canım veririm. Kapı kapı dilenirim, kapında kulun olurum. Öl dediğinde ölürüm, kal dediğinde kalırım. Senin aşığından beni şad et. Ya al beni bu koynuna yar et, ya al beni hizmetine kul et, ya da hançer vur sineme katlet. Senin aşığından beni şad et. Ya al beni bu koynuna yar et, ya al beni hizmetine kul et, ya da hançer vur sineme katlet. Senin aşığından beni şad et.